Ancak dediğim gibi daha modern şeyler lazım. Belki aksiyon, heyecan, entrika, cinayet. Bunlar çok moda şimdi. Bırakın bu erkek filmlerini ya. Çalgılı çelgili filmlere. Kim gitsin bu devirde ya? Niye gitsin ki? Tamam Tamam. Ona göre bir proje hazırlayıp yarın sabah ofisinize. Acele etme. İyice kafa yor projeyi. Yarın öğlenleyin gel. Tamam mı? Ama unutma. Aksiyon, heyecan. Ya <laughs> öyle ikili komediler falan yetmişlerde kaldı artık yani. Tamam canım. Hadi bakayım. Şimdi de bir fin halk şarkısı. Hepiniz biliyorsunuz. Sadece söylemesi biraz zor. Hilipati hilipati hilla hilipati hilipati hilipam pam tili tali tili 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 Antülütlü tallan dimir antul. Görev hemen hemen tamamlandı. İcraata geçebilirsiniz diyor. Duymadın mı? Hakkı ya. Değil. Emel Sayın Kültür Bakanını kaçırsak bizim filmi vizyona lan bu adamlar. B planına geçiyoruz. Bu ne lan? Fragmanı izletmeyeceğiz. Erol'la İbrahim'i unut. Ona istediği filmi anlatacağız. Nasıl yani? İstediği filmi çekerim. Bu zamana kadar çektiklerimizde de araya serpiştiririm. Hatta araya erotik parça bile atarım. Güven bana, yaparım. Sıkacağız diyorsun yani. Yani. Hadi hayırlısı. Hadi. Arkadaşlar projenizden bahsetti ama... ...biz de yerel motiflerle bir filme başlamıştık ne yazık. Yok yok, iletişim eksikliği var. O filmin küçük bir kısmı sadece. İçinde aşk, intikam, ihanet, ıstırap, kan, dehşet, korku ve meme var bizim filmde. Aksiyon, animasyon, history, mystery, fantazi, horror, jolly drama. Seyircinin istediği her şey var. Bu türlerin hepsini komedi de Anlayacağınız hikayemiz hazır. Dediğiniz tarihlerde yine olmaz. Tüm salonlar dolu. Mavi boncuk var. Nereye olmaz? Nereye olmaz acaba? Emel Sayın elimizde. Ben de istiyorum o sinema salonları pastasından. Ben de yiyeceğim. 120 salon istiyorum. Yedirmezler. Götünüzün bokunla adam mı kaçırdınız ulan siz? Kaçırdık mı dedik efendim, kaçırdık mı dedik? Elimizde dedik, sinirlenmeyin, sakin olun, konuşalım. Yani hepimiz sonuçta medeni insanlarız, değil mi Hakkı? Canınıza mı usladınız ulan siz, ha? Beni öldürün, beni öldürün diye bağırtmam mı lan ben size? Hop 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 hop, büyük birader. Bak sen daha bizi hiç tanımadın. Civa bile bizim yanımızda akıcı bir madde sayılır, ağırız biz. Biz ağır abileriz, uyandırayım. Sen bizi temiz yüzlü, pembe yanaklı, zengin çocuğu zannettin. Ama biz büyük arzayız. Baş gösterdiğinde insanlara evlerine tıkan... ...bütün ülkeyi tek yürek yapan doğa olaylarıyız. Afetiz ulan biz, afet! Öyle bir afetiz ki akut bile kurtaramaz seni. Akuturum pekmezini! Oyuncumu kaçıran adamların filmini niye dağıtayım ulan? Mal mısınız ulan siz? Efendim, yanlış anladınız. Kaçırdık demedik biz, elimizde dedik. Emel Sayın nerede şu anda? <laughs> Varlığı sadece bizim tarafımızdan bilinen. Haritalarda usul yerini bulsun diye adlandırılmış... ...belki de hiç var olmayan bir yerde. Adalet Sarayı'na bizim çocukları bir gönderin baksınlar Emel yani Sayın orada mı? Baksınlar, baksınlar. Kafa çok siyasi çalışıyor bunda. Uğraşırlar bununla. Emel Hanım kuaförde mi? Emin misin? Camdan görüyorsun Emel Hanım'ı. Peki, tamam. <laughs> Şimdi de Türk sanat müzikisi dinleyelim. Margine közü değil mi o? Bizim müzikimiz daha nameli olduğu için başka araç gereçlere ihtiyaç duyuyoruz. Name yaptırmak kolay değil. Bütün bunlar sizin iyiliğiniz için. Ama en çok da burada zayiat veriyoruz. Geçen hafta gözlerin doluyor gecelerime şarkısını söylemeye çalışan dört kişi öldü. Allah tahsiratlarını affetsin, başınız sağ olsun. Geliyor Şenol, geliyor. Geliyor Şenol. <gülüyor> <gülüyor> ya bu Emel Sayın şakası gibi daha ne şakalarımız var? Bunun bir benzerini Müşerref Akay'ın menajerine aynı şakayı yapmıştım. Alamaz kalsın Kaptan gidiyordu vallahi. Neyse anlatalım mı hikayemizi? Sanırım dikkatinizi çekmeyi başardık. Ya çok çaresizsiniz ya da çok zeki. Bilemedim. Anlatın bakayım. Ee, ben şu kapıyı kapatayım da kimse fikirlerimizi çalmasın. <laughs> Hemen bir senaryo yazmam lazım. <gülüyor> <gülüyor> <gülüyor>